Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Hello.
Tanıştırayım Gamze. Kendisinin de YouTube kanalı var. Neydi YouTube kanalının adı?
Gamze Nur.
<laughs> Gamze Nur. Takip edebilirsiniz. Bu arada ben ani bir karar ile Türkiye'ye geldim.
Benim yanıma geldin.
AVM'ye gidelim dedim. AVM'de çok aşırı derecede sıra var. 4 gün sokağa çıkma yasağı geldi şansıma. O yüzden geri geldik. Arabamı yıkamaya verdim. Biraz alışveriş yapacağım. Sizinle birlikte İstanbul'da bir günüm nasıl geçti vlog yapacağım. O zaman başlayalım vlogumuza.
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, vaktimiz çok az. Geldim bir mağazaya. Şunu gördüm.
Yarışmadaymış.
Aynen yarışmada gibi hissediyorum. O kadar vakit az ki. Şu şeyi, üstlüğü çok beğendim, bluzu. Altında da kot pantolon.
Ne kadar onu da söyle.
Daha fiyatına bakmadım. 60 TL. Üstlük bu ne kadar? Bu da 159'dan 100 liraya düştü.
Hiç tutumluluk yok.
Ne yapalım yani, zaman dar, vakit dar, indirim yok.
Sıfır indirim.
Beğendim, alıyorum yani hiç.
Daha bir denemedin.
O zaman giy de görelim.
Önce bir deneyeceğim, evet.
O zaman.
O zaman.
Lale Hanım zamanı kısa.
<laughs> Evet.
Göster bakayım şunu bana bir.
Kombin bu.
Şimdi bu pantolonu karar verdik.
Çabuk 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 çabuk. Vaktimiz çok az. O yüzden çok acele ediyoruz.
Evet, pantolon.
Bu pantolonu giydim ikinci. Diğeri çok sıkıydı, bu likralı.
Pantolon siyah olduğu için pek gözükmüyor.
Ha?
Siyah olduğu için pek gözükmüyor.
Bunu beğendim. Çok da rahat. Tight gibi. Pantolon giymeyi özlemişim ya. Hep tight giymekten pantolonu özledim.
Konuştun mu Dilara?
Ya. Bu da ben. Bu da İlayda. İlayda gel.
Bir şapkamla çek beni.
Ha, şapkamı aldı.
Bir şapkamla.
Bu da İlayda. Al şapkan.
Evet. Bu şapkam nasıl?
İlayda kim acaba?
Gel.
Öyle diyorlar ona yani.
Gel. <laughs> Bu da benim aşkım. Mein Schatzi, İlaydam. Her
<laughs>
Onu da.
şeyim.
<laughs> Maskem çıkmıyor.
<laughs> Diyeti.
Çıkarsana dur.
Aa, İlayda kulağını deldirmişti.
Evet, gösterelim kulağını da.
Çıktı. Evet.
Bak. Tada.
Bu arada şapkam nasıl oldu ya? Hiç kimse bir şey yapmadı.
Bu şapkayı ben ona doğum günü hediyesi aldım.
Beğendiniz mi? Evet, doğum günü hediyem.
İlk de dedi ki çocuk şapkasına benziyor. <laughs> Kendi de çocuk olduğu için.
<laughs> Evet, ilk de öyle benzettim ama sonradan yakıştırdım.
Biraz da ben takayım.
Biraz da sen tak. Yakışıyor ya. Herkese yakışıyor.
Herkese yakışıyor.
Güzel olan herkese yakışıyor. <laughs> Tamam.
Hadi çıkalım buradan.
Hemen başka mağazaya gidiyoruz. Ben çıkıyorum.
Hemen hemen hemen.
Evet, Gamze'yi uğurluyoruz.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Çünkü bir işim var. Arkadaşımla buluşmam gerekiyordu ve zaman çok azaldı. Sokağa çıkma yasağı var. 7'de bitiyor. Ben de hemen gideceğim. Saat şu an 5.
<laughs> İyi, hadi görüşürüz.
Oha, gitmiyorum.
Tutar mısın?
Niye? Gitmiyor musun? İyi, hadi çıkalım. Var ya, kendimi şeydeki gibi hissediyorum. Yarışmadaki gibi. Bana her şey yakışır yarışmasındaki gibi.
Ben de.
O kadar çabuk çabuk gidiyoruz ki.
Düşseydim.
Evet, az daha düşüyorum. O kadar çabuk çabuk ilerleme yapıyoruz ki. Saat geldi. 5'e kadar her yer biliyorsunuz açık.
Sana sabahtan beri ne diyorum?
Ve saat kaç? Saat kaç?
5 dakika var.
Ciddi misin? Ama burada butikler açık değil mi?
He?
Burada butik.
Butikler değil. Mesela geçen Defakto'ya sordum, 6'da falan kapatıyormuş.
Hı hı.
Her yer değil yani ama yarım saat, bir saat falan belki oynar.
Aa, Allah'tan. Ya inşallah, inşallah.
Zaten o da bizim işimize gelir.
Yani bir saat de olsa yeter bize daha. Zaten trafikten 10 dakikalık yolu 2 saate geldik.
Evet Lale Hanım, son 4 dakikanız kalmıştır. Bakalım kayıp mı edeceksiniz, kazanacak mısınız?
Evet, yetişemeyeceğim. Yani bana ne yakışır yarışmasında bile bu kadar kısıtlı vakit vermiyorlar.
<laughs> Cidden öyle ama.
Yani bana 2 saat bile yok yani.
Çok yakın tutuyorsun kamerayı.
Daha bir saat falan oldu. Neyse, o zaman inşallah mağaza buluruz. Alırız bir şeyler.
O zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir mağazaya geldik. Ben şunları aldım. İlk defa salaş bir pantolon giyeceğim. Buna boyfriend mi diyorlar?
Ben giydim bile.
Sen giydin mi?
Ama büyük oldu benden.
Bakalım, bilmiyorum. Kabinde başka kıyafetler de var. Bir bakalım hangisini beğenip alacağım. Bunu size evde paylaşacağım. Hemen değişiyorum. Nasıl oldu?
Harika.
Benim çok hoşuma gitti. Bir de hani eğilince belimiz de açılmaz. Zaten taytım da yüksek bel, kralı. Ben beğendim. Alalım mı?
Bayağı güzel oldu bu.
Şimdi ötekine giymeye gidiyorum.
Boyfriend'i giy altına.
Boyfriend'e gireceğim. Tamam.
Tada.
Bilmiyorum, ben kendime yakıştırdım ya.
Aa, aşırı iyi oldu.
Bana niye böyle yakışmadı?
Hiç sevmiyorum ama çok yakıştırdım kendime. Ve çok rahat, aşırı rahat.
Çok iyi oldu. Boşuna boyfriend giymiyoruz.
Ve bir şey diyeyim mi? Çok uyumlu oldu.
Değil mi? Tesadüfen aldık.
Aşırı.
Asla hani pas olsun diye uğraşmadık. Tesadüf, tamamen tesadüf.
Ay ben bayıldım.
Çok güzel bir kombin oldu.
Ve sana çok yakışıyormuş boyfriend.
Bana yakışıyormuş, ilk defa giydim.
Minnak ya, o yüzdendir.
Normalde çok yadırgıyor. Sana nasıl olmuştu?
Bana kötü oldu o yakışmadı.
Aldığım pantolondan da çok rahat. Sanki bir şey yokmuş gibi. Tamam, şimdi ben bunun üstüne başka bir şey giyeceğim.
Aynen.
Ama alacak mıyım, almayacak mıyım? Neler aldım, neler almayacağım? Bunu size evde paylaşacağım.
Ama şu an her şeyi çok beğeniyor.
Sürpriz.
Bakalım hangisini alacak.
<laughs> Bakalım hangisi.
Her an her şey değişebilir.
Karar, çok kararsızım. Hadi görüşürüz. Yine ben. Ya ben şey dedim. Boyfriend pantolonla daha güzel dururdu sanki.
Tayta güzel olmamış bu ya.
Hı?
Değil mi İlayda?
Bakayım. Bence güzel oldu. Gerçekten.
Güzel oldu mu? Ben pek şey demedim ya. Bilmiyorum. Çantaya da bakalım.
Arkarım.
Yani çok siyah siyah oldu.
Evet.
Hani boyfriend'de hani mavi olduğu için daha bir farklı durabilir ama siyahla da çok sırıtmadı bence.
Bana da öyle geldi.
Beğendik mi?
Yani orta.
Orta. Bakalım alacak mıyız? Ve son üstlüğüm. Günün üstlük oldu.
Beğenmedim ben.
Bence
Ben zaten baştan beri beğenmemiştim onu.
bilmiyorum, ben sevdim.
Hayır.
Şu aynada bir
Bizimle değilsin.
Yani ama ben yakıştırdım. Bugün de ne giysem kendime yakıştırıyorum.
Hadi.
<laughs> Biraz havalara girdim. İyi bence ya.
Hayır. Lale'de para bol tabi.
Gel İlayda, biz kendimizi çekelim biraz.
Ya hiç giymesem ben bunu evde de giyerim. Yani yazın bir şortla çok rahat olur ve çok da yakışır. Siz yani bilmiyorum.
Şu beyaz şort da güzel olabilir.
Evet, şortla çok güzel kombin olur.
Hadi. Hep aynı kapanışı yapmayın ya.
O zaman kasada görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Lale'den bıktık artık. Salmıyor bizi.
Aynen öyle.
Şunu çek, bunu yap filan, evet.
Artık yorulduk. Bir an önce yasak gelse de kurtulsak.
<laughs> Mağazalar kapansın. Paylaşmak istemiyorum.
Ya benim dedikodumu mu yapıyorsunuz?
<laughs>
Yakalandık.
Aşk olsun, daha dün geldim, bugün hemen bıktık falan.
Diyorum git, diyetimi de bozdurdu.
Ne?
Etmiyor.
Neyi bozdurdu?
Diyetimi.
Ha niyet, ben diyet sandım.
O zaman kasada
Diyet.
Diyet zaten.
görüşürüz.
Ah karıştı.
Lale'yi çok seviyorum. Buradan selamlar, öpüyorum minik kuşum gel.
Yalan atıyorsun, yalan atıyorsun. Az önce beni çekiştirdin, gördüm, gördüm.
Hadi gidelim.
Kasada görüşürüz.
Burada görüşüyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an hayattan bıktım, bıkmışlık seviyem. Kendimi şey gibi hissediyorum. Lale'nin manitasıyım, alışveriş yapıyor, erkek gibi böyle mal gibi bekliyormuşum gibi hissediyorum. Lale o ceketti işte dediğim. Bu kadar diyeceklerim. Merhaba arkadaşlar, yine biz.
Yine biz, evet.
Yine bir mağazaya girdik tabii ki de.
Aynen, çok güzel tişörtler beğendik.
Evet.
Bak biraz aşağı kayıyor. Bunu beğendik. Ama beyefendiye gideceğiz. Erkek mağazasına geldik. Erkek reyonundan tişört alıyorum. Ben çok seviyorum.
Buranın sahibine gideceğiz, evet.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Buyur. Merhaba. Nasılsınız? İyi günler dilerim hepinize.
Reklamını da yaptık.
Şimdi
Adı ne var buranın?
Teşekkür ederim. Bilekçek.
Reklam yapıldı.
Bilekçek giyim
evet,
Yapıldı reklam.
Ümraniye Çarşı.
Ümraniye'de Blackjack tavsiye ederiz. Tişörtleri çok güzel. Hep buradan alıyorum.
Evet.
Erkek mağazası ama olsun, seviyorum.
Yanları da
Hayır, kabine alacağız, onu söylüyorum.
Şimdi bunu da bu beyefendi deniyor.
Evet.
ben tek mı deneyeceğim?
Mağazanın sahibine denettireceğiz.
Evet.
Desene niye çıkartmıyorum bu?
Nasıl olacak? Ona göre alacağız. Kamera çok ya.
Hayatımızda ilk defa böyle bir şey yapıyoruz.
Evet. İlk defa bir mağazaya gidip sahibine reyona sokmadık daha önce.
Yani evet.
Bu ilk oluyor.
O da sizinle oluyor. Hazır mısınız?
Biz teşekkür ediyoruz. Ürünü alıyoruz o zaman. Beğendik mi?
Beğendik.
Tamam.
İlayda bunu likeladı. Hadi görüşürüz o zaman. Evet, şu an tişörtü giydi bu da.
Evet. Tişörtümüzü giydik.
Tişörtü çok güzel oldu hanımefendinin.
Arkasını göster.
Güzel oldu.
Gösterdim.
Güle güle kullansın diyoruz.
Merhaba arkadaşlar. İstanbul'da bir günüm vlogun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ha bu arada İstanbul'da vlogu tamamlayamadım. Almanya'ya geldim. Burada tamamlamak zorunda kaldım. Biraz yürüyüşe çıktık. Eğlenelim dedik. Ormandayız. Şimdi biraz kayacağım. <laughs> Bunu da vloga ekleyeceğim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.